Selam millet, ben Yunus. Bugün sizinle yanımda Oğuzhan kardeşimle birlikte Robocraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Öncelikle şöyle diyeyim, Oğuzhan'ın kanalı altta mevcut. Oradan Oğuzhan'ın kanalına gidebilirsiniz. Ne kadar kişi gider bilemiyorum ama. Evet Oğuzhan.
Merhaba millet.
Oğuzhan, robotumu görüyor musun?
Görmüyorum. Sen görüyor musun? Sen benim robotumu görüyor musun?
Oğuzhan gözünü seveyim, şimdi benim robotuma bak.
Sen benimkine bak.
Sen benim robotumu nasıl görmezsin Oğuzhan?
Görmüyorum. Kör oldum oğlum.
Bak.
Benimkine bak.
Eğit yavrum. Oğuzhan gözünü seveyim, şu robota bak.
Tamam, karı kız yapmışsın. Aferin sana.
Oğuzhan sen videoda mısın?
Evet.
Adamsın.
Ben sen ben sen merhaba dediğinde başlattım bile.
<laughs> Abi bu arada arkadaşlar Oğuzhan için de söyleyeyim. Oğuzhan benim kanalımın altı koyar herhalde, bilmiyorum ama. Koyarsın değil mi?
Bakacağız artık durumlara göre.
Abi şu karı çok güzel ya. Hatsune Miku'ya benziyor.
Ben sağlıkçıyım şu an.
Bana basarsın değil mi can?
Sana basacağım.
Bana bir can bas, ben de sana basayım. Çok güzel yapmışlar lan. Bu arada arkadaşlar bunu ben yapmadım. Biri beni hedef aldı.
Ben de aldım.
Oğuzhan <laughs> baksana. Lay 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 lay.
Abi Optima, Optimus Prime gibi geziyorum etrafta.
Allah! Abi! Kadınlara vurulmaz oğlum. Sen kim öğretti bu edebi? Abi vuruyorlar.
Kafası koptu.
Abi!
<laughs> Dur geliyorum oraya, dur geliyorum.
Ah!
Bana da saldırıyorlar lan.
Bir dahaki el ben buna girmem ha. Sırf troll amaçlı almıştım da. Bu hiçbir işe yaramaz. Dürüst olayım bu karakter.
Oğlum bu tır, tır çok iyiymiş lan.
Ben bir dahaki el orkumla savaşacağım.
Aferin size.
Kendime ork yapmıştım, onunla savaşacağım. A- abi. <laughs> Abi şu göğüs detayları biraz daha güzel yapsam bir şey yok.
Oha. Oha. <laughs> Burnum kaldı lan sadece, koru beni.
<laughs> Abi.
Kaplan. Aa, öldüm.
Oley. Lan oğlum kim vuruyor o kadar güçlü?
Kaplan gibi kaldım. Kim vurdu gitti adam.
Ulan var ya, sen bir geldin bütün herkes beni öldürmeye başladı.
Abi ya benim video şeyin oyunun sesi çok yüksek şu an. Sesim duyulmuyor olabilir.
Aa, ben de öyle bir şey olabilir. Bir saniye arkadaşlar, ben şu ses ayarına bakıp geliyorum.
Abi şu ya bizim biri benim reaktöre sıkıyor oğlum, şey yapsanıza şunu.
Tamam, senin sesin iyi. Pekala, geri geldim arkadaşlar.
Ha ben öldürdüm. Yok ben öldürmemişim lan. Tüh. Kilimi çaldılar.
Yalnız var ya, bu karakter cidden bir işi, işe yaramaz ha.
Bu el çok iğrenç bir el. Bu tır sadece süs olsun diye aldım ve iğrenç bir araçmış.
Ya ben de bu karıyı o yüzden aldım da hiçbir işe yaramıyor.
Bu, bu tırın normalde orijinalin arkasında e, uygunsuz bir şeyin sembolü var.
Neyin?
Uygunsuz bir şey işte lan.
Abi.
Disk. Neyse ben onu tabi düzelttim. Arkaya böyle mübarek bir tır görünümü verdim.
Abi var ya. Ulan kim vuruyor bana? Abi kafam koptu.
Gebereceksin, gebereceksin. Dur geliyorum.
Oğuzhan.
Dayan, dayan geliyorum dayan.
Nefes alsın yeter derler de bu nefes alamıyor.
Zıplama vururlar. Zıplama vururlar, zıplama.
Oğuzhan çok pis vuruyorlar abi. Abi böyle bir taktik yok ya. Ulan sırf vuramasın diye gittiğimiz yere bak. Böyle bir rezalet yok Robocraft harbi diyorum. Bu kadar kötü oynanır mı Oğuzhan ya? Oğuzhan.
Ben şimdi proluma bağlayacağım birden böyle. Çok pro olacağım. Sen dal, ben arkandan geliyorum intihar komandosu gibi. Hatta dur geri vitesle geleceğim.
<laughs> Sanki bir şey yapabileceksin.
Optimus Prime Mod on.
Biri beni hedef almış gözüküyor. Hop.
Beni aldı bile. Benim hayatım kaydı şu an. Ben bittim.
Abi çok güçlü vuruyorlar ya.
Keşke kendimi iyileştirebilsem.
Oğuzhan.
Kafası kaldı. <laughs> Abi çok güzel bir uçak var ya.
Abi çabuk öldürsünler bizi. Abi çok güzel yapmışlar bunu.
Oğlum benim yıldızım düşecek şimdi ya.
Gören de çok bir şey yüksek sence.
Evet.
Kaç?
Oğlum yüz level'ım lan ben. Oyunun en son level'ı o.
Level'ın düşüyor mu ki?
Hayır.
Ha bu arada artık yıldız kalkmış galiba şey.
Yıldızım düşüyor.
Seviye atladıkça yeni şeyler geliyor. Eskiden böyle skill points gibi bir şey vardı ya.
Abi benim bahsettiğim yıldız başka yalnız.
Tamam. Abi ulan birini öldüreyim var hiç gam yemeyeceğim. Ben birini bile öldüremiyorum şu anda.
Yalnız bizim kuleyi alacaklar ha. Siz çok abi bu eldekiler çok noob oynuyor lan. Niye? Çünkü ben çok düşük bir ele girdim şu an.
Abi bir de ben e, troll maksatlı bir şey aldım. Karakter aldım.
Şu, şu bizim sağda kuleyi almamız lazım acilen. Dur şu kuleyi işaretleyeyim de millet oraya gitsin.
Yok abi biz öldük zaten ya. Ha bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Benim kanal Robocraft kanalı değil abi. Birkaç gündür Robocraft üst üste geliyor da. E, çünkü henüz yük-
Ölüyorum amına.
henüz yükleyeceğim oyunlar e, yüklenmedi. Lego Marvel's Avengers çekmeyi planlıyorum ama yüklenmedi daha. Bu sabah internetler kesildi. kesildi. Yükleyemedim. Ay. Şöyle atla hop.
Hadi ölelim. Abi surrender açıyorum. Yes deyin hepiniz.
O ne işe yarıyor?
Y'ye bas, Y'ye.
Bastım.
Abi basmadı millet ya. Ayıp ya.
Surrender ne işe yarıyor? Ben de onu merak ettim.
Teslim olma.
Ulan beş eldir hep Y'ye basıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Ya abi böyle bir hayvanlık yok. Şeref. Şerefsiz.
Yok ya, ben adam gibi bir şeyle gireceğim bir dahaki el.
Ben kendi robotumla bir girsem sen burada coşarsın.
Bence var ya, oyun içinde şey değiştirme olmalı ya karakter. Makro <laughs> basıyorum lan.
Ne makrosu oğlum?
Robocraft'ta makroyu bassan ne işe yarayacak zaten.
Adam birinin makrolu mouse'u olmuş, bütün iftiraları ona atmışlar.
<laughs> Oğuzhan ikimiz de çok kötü oynuyoruz abi şu anda.
Ben kötü oynamıyorum, robotum iğrenç. Ben bu robotu satın aldım ve ilk defa kullanıyorum şu an.
Ben sıralamada bile değilim.
Belki de ikinci kez, emin değilim.
Ay yok, en altı kere ölmüşüm.
Robot.
Sıfır adam kesmiş.
Şurada, şurada gidebilir miyim acaba? Şu an bıraktım oyunu, fantasiyer deniyorum.
Var ya, belki de alabiliriz yani.
Aa gittim lan. Burada gidebildim bak.
Var ya, buna böyle bir biraz düzenlesem. Nasıl diyeyim?
Şu adama, şu adama saldırın. Allah rızası için saldırın şu köpeğe.
Olsa aklıma bir şey takıldı. Ne kadar fazla üzerinde blok varsa o kadar sağlam mı oluyor yoksa?
Şu an öyle. Eskiden öyle değildi, artık öyle. Blok seviyeleri kalktı.
Oley, ilk kill'imi aldım. <laughs>
Aferin size.
Ben kendi
Abi sadece arka iki tekerim var. Onlar da yok artık.
kendi robotumu alacağım bir dahaki el ya bu böyle.
Sözde Berkay bugün gelecekti ama gelmedi.
Aynen.
Özel dersi var herhalde.
Olabilir.
Abi şu reaktörümüzü artık kırın da hiç saldırmıyorum bile. Çıkmak istiyorum bu elden. Kaç dakika oldu? Sen sayıyorsun videoyu.
Abi yedi dakika oldu bak, yu- iki, yukarıda yazıyor zaten, ona göre oynuyoruz ya bir bakıma da.
Ha.
iki el atarız.
Aynen iki el, iki el olabilir.
üç el olursa yirmi bir dakika olur.
Abi Aselsan, Aselsan diye bir adam var lan. Türk oğlum.
Aselsan ne?
Abi Aselsan diye, Aselsan bilmiyorum, bilmiyorum ne olmuyor mu?
Aa.
Allah belanı versin Yunus. Çünkü arkadaşlarımız da burada bitiriyorum.
O ne lan?
Abi Aselsan'ı bilmiyorsan bence intihar etmelisin.
Aselsan ne?
Yaşam oğlum, sen Türk olmasan gavur ol lan.
İyi iyi. Bir vurdu, tek elim kaldı sağ elim.
Dur ben Aselsan'a helal olsun yazayım.
Ya Aselsan kim? Söyler misin abi, kim o?
Öyle bir şey yok oğlum. Hani öyle bir kişilik yok.
E bilmiyorsan öl diyorsun, adamın daha kim olduğu bana da söylemiyor. Ulan seveceğim robotunuzu da. Aha, bacaklarım kırıldı.
Yok abi ben bu robotta bir daha girmem vallahi diyorum ben. Bu kadar noob bir robot olamaz abi.
Aselsan Reis nerede? Aselsan Reis'i görmek istiyorum.
Oğuzhan yi beni. Yi beni.
Al Allah belanı versin.
Allah. <laughs>
Allah belanı versin.
Of of on sekiz artı yalnız.
Kalk salak kalk.
Bir dakika.
Kalk. Oh bitti sonunda.
<laughs> Yalnız gidiyor sen bayağı.
Çok mutlu oldum şu an. Şu an yenildiğimize ben var ya öbür araçla girseydim bu maça var ya hiç kimse sağ kalmazdı burada. Herkesi ben alırdım.
Hadi.
Bu araçta ateş eden silah koymayı unuttum ben. Ateşli silah koymadım.
Hadi gel bakalım.
Sorun orada yani. Giriyoruz mu hemen?
Yok, önce ben bir eski robotumu alayım. Bu robot çünkü rezalet.
Ben de aynen. Semi-truck. İğrenç. Combat sıfır.
Combat sıfır, Steel sıfır.
Style yüz. Stili güzel.
Abi e, şey soracağım.
Hadi.
Yürüyen robot mu alayım?
Abi ne alıyorsan al da hadi çabuk.
Tamam.
Battle Arena'ya tıkladım.
Ben de tıkladım abi. Waiting for Platoon.
Ro- Bu arada millet Robocraft'ın launcher'ı var. Oradan girmenizi tavsiye ederim. Ancak ben kullanmıyorum. Neden derseniz. Benim Steam'de kaç saat oynama dair bilgileri orada Steam'den görebiliyorum. Launcher'dan girersem gözükmüyor.
Ne fark eder oğlum mesela?
Ama ama launcher güzel yani. Söyleyeyim size. Hani daha hızlı.
Launcher'ın özelliği ne buna oranla?
Launcher direkt bir oyun gibi Robocraft'a giriyorsun. Steam'den bağımsız yani. Ama aynı oyun. Steam'den bağımsız olarak aynı oyuna girebiliyorsunuz. yüzde kırk oran verdi lan, güzel.
Şu yüzde kırk neye göre değişiyor?
İşte aldığın adama göre falan filan.
Geçen ele var ya, ben hiçbir şey yapamama rağmen dört bin para falan verdi lan.
İşte yüzde oranı fazladır. Mesela premium aldık biz bir kere, yüzde iki yüz oranla maça girdik.
Maşallah.
beş altı yüz bin mi? bir milyon mu ne verdi?
İşte arkadaşlar bu da benim minik orkum.
Abi yalnız sen galiba benim seviyeye göre girdin maça.
Sıçtık.
Abi bak Battle Class iki on yazıyor. Yok lan iki onmuş lan. Yok düşük abi bunlar.
Bakın arkadaşlar.
Seninle aynı şeyde.
Yani Oğuzhan yalnız herkesin robotuna bak, benimkine bak.
Aa yok yok abi. Sen seni senin klasına girdim ben. Yani bunlar seninle aynı seviyede.
Emin misin lan?
Aynen iki on yazıyor. Battle Class iki ile on arası.
Evimi sever gibi mi geliyor?
Yani onlar rank olarak yani iki ile on rank arasındaki maça girdim şu an ben. Yani şu havadakine büyük ihtimal tek atacağım o yüzden.
Bak.
Yani şunu vurabilirsem tabii.
Kazması.
Tabii bir tane isabet ettirsem tek atacağım ama isabet ettiremiyorum. Şu ne lan?
Lan roket atarı var.
Tamam abi işte iki ile on arası diyor mu? Aa şu yeni silahtan almışlar.
Spreader. İyi, iyi. Sevdi beni. Yok abi benim Robocraft'ta bayağı bir gelişmem lazım artık.
Be bu, bu robot mesela yirmi beş rank üzeri. Ancak şu an yirmi beş ranklı bir savaşta değiliz.
Şerefsiz ölüyorum zaten. Daha ne atıyorsun?
Koru beni. Oha! Abi yeni silah çok güçlü. Yeni çıkan silah çok güçlü abi.
Almam, alman lazım onu.
Abi cayır cayır hayatıma kaydı.
Herkes uçuyor, vuramıyorum ki.
Aa, yeni silah çok güçlüymüş ya.
Ulan.
Neyse ben adam alayım ya, uğraşmayayım kulelerle falan.
Zaten ben genelde adam almaya odaklanıyorum şu Robocraft'ta. Ama var ya, aklıma takıldı ya. Şu se- sende ne kadar istiyor o yeni şey?
Aa, silahlarım bitti lan. Köpek gibi duruyorum şu an burada.
Adama yarım saattir vuruyorum, canı gitmedi. Sen emin misin bunların benim seviye, seviyemden olduğunu?
Aa. Değil galiba lan.
Oğlum bunlar benim seviyemden olsa ben bunları öldürürdüm.
Abi Battle Class göremiyorum şu an, bakamıyorum Battle Class ama yüksek galiba ya.
Sen galiba kendi seviyene göre girdin.
Aynen kendi sevmiyorum. Ben çünkü bunlar ezik diye daldım hepsine Allahu Ekber taktiği. yirmi tanesinin arasına bir girdim öldüm yani.
Benim seviyeme göre girdik abi. Adama vuruyorum, beni öldürüyor tek atarak. Ya bırak. Abi.
Abi galiba senin seviyenle benim seviyem arası bir şeye girdik biz şu an.
Oğlum benim seviyemden bir insan bile yok burada şu an. Harbi diyorum, her biri tek atıyor oğlum.
Benim hayatıma kaymayı başarıyorlar, ben onu söyleyeyim yani. Ama ben de onların hayatına kayıyorum. Yani arada bir seviye herhalde.
Kaç kill almışsın?
Mesela üç tanesine, yok kill almadım da üç tanesinin ara-,
Abi bu ne böyle?
üç tanesinin arasına girdim mesela. Bayağı şey yaptım yani.
Sen kaç kill aldın?
Zarar verdim onlara. Normal benim seviyemde teke tek gelsem bile çoğunlukla ölüyorsun.
İki asist almışsın.
Dur şurada tek bir adam var. Ben onu alırım şimdi. Çünkü tek.
Abi çok zor bunlar.
Ö- öldüğüm yere tekrar tekrar.
Ben seninle bir daha girmem. Abi ben seninle bir daha girmem.
Ama şurada. Ah, iyi, birinci kilimizi aldık. Hayırlı olsun.
Sen pek enerjik değilsin olsan ne oldu sana?
Yorgunum abi. Okula gidiyorum. L S hazırlanıyorum.
Geçmiş olsun, ne diyeyim abi. Bu arada iki sene var daha.
Sana iki sene var. Şurada bir kule daha var. Onu alalım. Dur şu kuleyi işaretleyeyim de.
Ulan.
Şu kuleye millet şuna gidin.
Ulan adama vuruyorum var ya, hiçbir şey işlemiyor.
Şuna, şuna uçun.
Kesin adam gülüyordur şu an.
Bir adam geliyor ve adam artık yok. Ve adam bitiyor. Bitti.
Evet ben öldüm.
Sen de bittin.
Sen bitmedin aman aman aman. Aa öldüm. Adam abi adam şu adam çok güçlü. O adam da arkadaşıyla girmiş ve o adam çok güçlü.
Nerede anlıyorsun?
Ee, üstünde kalkan işareti var adamın.
Ben göremiyorum kalkan malkan.
E, şu an yok, girerken vardı. Yalnız robotunu izliyorum şu an, efsane yani. Bu gerçekten bu üstün bir şey örneğidir. Mühendis örneğidir yani.
Yeni gelen silah bayağı op diyorsun harbiden ha.
Abi aşırı op ya, böyle bir şey yok. Baksana daha iki, daha iki, iki tane kilim var.
Sen niye almıyorsun?
Çok pahalı oğlum bu silahlar. Aşırı pahalı.
Sende iki yüz bin yok mu onun tanesinde?
Oğlum o silahlar iki yüz bin değil ki.
Ne kadar?
En az dört milyon, altı yedi milyon var o silahlar yani.
Vicdansız şerefsiz. Adam yedi tane roket atar attı bana ya. Ya bir roket atsam zaten ölüyorum.
Dur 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 bak şimdi bak bak.
Niye sekiz tane atıyor?
Bak şimdi bak, karşı tarafın kalkanı devre dışı kaldı şu an. Aa kalmadı lan. Adamlar kule almış.
Ya kalsan olacak zaten öldük.
Vay yavşaklar. Ölmedik ne öldük oğlum, şu an gayet iyi gidiyoruz.
Var ya şu anda bence onlarda da mavi gözüküyor.
Evet onlara mavi gözüküyor lan. Her zaman karşı takım kırmızı, kendi mavi gözükürsün.
Ben kaç aydır oynuyorum çünkü bir kere bile kırmızı olamadım.
<laughs> Oğlum manyak mısın, öyle bir şey yok zaten. Sen zaten şu an karşı tarafa göre kırmızısın.
Abi bir
Eski öyle muhabbet vardı ya, ne güzeldi. Karşı tarafın zırhı kırmızı olurdu mesela, seninki mavi olurdu.
bir tane adam alayım gözünü seveyim. Aha alamadım. Vur. Vur.
İkinci kilim. Hadi üçüncü kill. Üç.
Evet ben oyunu bırak.
Onu alamazsam ağlarım. Onu alamazsam ağlarım. Ağlamadım, tamamdır.
Oyunu bırakıyorum arkadaş.
Şu kuleyi de alayım. Kuleyi de aldık mı olay bizde.
Hiç güvenmiyorum.
Şu kuleyi aldık mı olay bizde. Olay bizde abi, direkt bitiyor ya. Aa üç kule de onlarda şu an, hayvan gibi şey yaptılar.
Ama bizim kalkan devre dışı.
Aynen oğlum, ben onların son kule diye bak bakıyorum, değilmiş meğersem.
Evet. Bana bağırmayın.
Ve bana şu an dalıyorlar yani. Allahu Ekber taktiğiyle.
Sen yarın Robocraft mı yükleyeceksin yoksa Mine'yi modlamacı mı? Bence Robocraft.
Ben yarın karı kız yükleyeceğim.
Robocraft yükle çünkü bugün Mine'yi modlamacı yükledin.
Yo bugün ben Robocraft yükleyeceğim.
İşte diyorum ya dün yani şey yükledin. Mine'yi modlamaca, bugün de Robocraft yükle. Ben de bu akşam bunu yüklesem mi ya? Yarın mı yüklesem?
Ben karşı tarafın şeyine saldırıyorum. Base'ine.
Saldır abi biz hala şey.
Dur dur saldırmayayım ya.
Bir yalnız var ya bizim kalkanımız devre dışı olmasına rağmen onların bir şey kalkanı şu anda yıkılıyor.
Çok enteresan. Abi bizim şeyi savunsanıza lan.
Ben istesem de savunamıyorum.
Adamlar umurunda değil ha.
Adamın sekiz dokuz tane lazeri var tabi bana.
Tek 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 başıma kule alıyorum şu an ben.
Allah abi sen yaparsın. Sana güvenimiz tam. Yalnız oradan bir adam geliyor. Dayizat mıdır nedir öyle bir şey.
Gelsin. Geleceği varsa göreceği pilavlı yani. Abi hayatıma kaydı iki saniyede ya. Çok hayvan gibi şey yapıyor bunlar. Hem de iki kişi birden geldiler yani. Abi kule alın, kule, kuleye git. Boş ver adamları. Kuleye git sen.
Dante bana bak. Allah sekiz tane roket attı.
Abi kuleye git, kuleye. Bak diyorum sana kuleye git.
Kuleye gitsem sanki bir işe yarayacak.
Yarayacak tabii. Önemli olan kule bu oyunda.
Abi ben adamlara yardım bile edemiyorum şu anda.
Tek yapmayı. Abi deactivated işte. Direkt dalacaklar. Kuleye gitmen lazım. Hemen kule almanız lazım.
Alın lan Allah belanı.
Abi salak herifler kuleden başka yere gidiyorlar. Kuleye gidin ya.
Onlar da belki bizim kafadadır.
Ya bunlar kesinlikle alt seviye abi. Bunlar benimle aynı olamaz. Bunlar kuleye gitmiyor. Aynen kuleye çabuk çabuk çabuk. Geliyorum ben de peşine hadi. O, o kuleyi alacağız.
Yalnız o ben değilim.
Bak şurada bizim base'e bir saldıran bir adam var. Dur dur dur. Piç geber. Aman.
Abi! Hadi alacağım.
Ah aldım bile.
Aldım. Alamadım. Fuck you.
Aldın aldın. Oha yarı yolda öldüm lan.
Aldım. Aa, ilk kill'imi aldım. Abi kaç. Vuruyorum. Oğuzhan.
Dur.
Aa.
Sonra gel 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 gel. Gel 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 son gazı gel.
Dönemiyorum. Dönemiyorum.
Dönersin gel.
Vallahi dönemiyorum. Salak oyun. <laughs> Geliyorum Oğuzhan.
Abi adam beni hallediyorsan gene kadar yalnız. Onun da bilgisini vereyim de.
Biraz kaç. Biraz da ben gelsem de bir işe yaramayacak. Sen kaç bence ben geliyorum.
Abi adam düşüyor. Allah kahretsin adam. Oh onu da aldım şerefsizin oğlu.
Yalnız o sağ, iyi ki aldın ya, o da beni öldürmeye çalışıyor. Abi alacağız biz bu eli inşallah.
Zoruna birazcık.
Evet <laughs> çok.
Sıkarsan alacağız yani.
Oğlum ben sıkıyorum da hasar bile yemiyor ki bu salaklar. Oley bir iki dokuz dokuz <laughs> dead.
Abi kuleleri sakın kaybetmeyin. Koruyun kuleleri. Çok önemli kuleler. Siz kuleleri savunun, ben karşı tarafa zarar vermeye gideceğim. Abi sekiz kilim var ama hala işte bak pro olduğumun kanıtıdır bu ya.
Oyunda en çok kill olan Danterzo var. on bir.
Lanterzo mu? Hangisini onu bulayım dur onu. O uçan yavşaktır. Abi kule aldığınız zaman ben direkt doğuyorum. Ne olursa olsun.
on bir kill kardeş.
Aa doğamadım lan. Bug'a girdim oğlum.
Abi bug'a girdim. Oyun dondu bende şu an. Kimse hareket etmiyor. Aa, disconnect oldum. Millet bu bölüm bu kadarmış. Teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma unutmayın. Bay bay.